Kekemelikte etkili olan konuşma merkezleri beyin içinde yer alan birkaç temel bölgeyle ilişkilidir. Bu bölgeler konuşmanın planlanması, motor kontrolü ve işitsel geri bildirim süreçlerinde rol oynar. Kekemelikte genellikle bu merkezler arasındaki bağlantılarda bozukluk ya da işlevsel farklılıklar görülür. Ana konuşma merkezleri, Broca alanı, sol inferior frontal girus. Konuşmanın motor planlamasından sorumludur. Kekemelikte buradaki etkinlikte azalma veya zamanlama sorunları görülebilir. Wernicke alanı, sol superior temporal girus. Dilin algılanması ve anlamlandırılmasında rol oynar. Anlamlı konuşmanın oluşturulması için gereklidir. Premotor ve suplementary motor alan, SMA. Konuşma hareketlerinin sıralanması ve başlatılmasında önemlidir. Kekemelerde bu bölgelerde aşırı veya yetersiz aktivasyon olabilir. Motor korteks. Konuşmayla ilgili kasların doğrudan kontrolünü sağlar. Bazal ganglionlar, özellikle putamen ve globus pallidus. Motor hareketlerin akıcılığını ve zamanlamasını düzenler. Kekemelikte özellikle putamen bölgesinde anormal aktivite gözlenmiştir. Korpus callosum. Sağ ve sol beyin yarımküreleri arasında bilgi iletimini sağlar. Kekemelerde bu bölgede geçişin yavaş veya düzensiz olduğu görülür. Sağ hemisfer, özellikle sağ inferior frontal girus. Kekemelerde sol Broca alanı yerine sağ hemisferin bu bölgesinde fazla aktivite görülebilir. Bu, bir telafi mekanizması olabilir. Auditory cortex, Heschl girusu. İşitsel geri bildirim sürecinde rol oynar. Kekemelikte bu bölgede de farklılıklar saptanabilir. Claustrum ve insula, son yıllarda araştırılmakta. Multimodal entegrasyon, dikkat ve bilinçli farkındalıkla ilişkilidir. Özellikle claustrumun dikkatsel kontrol ve dışsal sinyallerin entegrasyonunda rol oynayarak kekemelikle bağlantılı olabileceği düşünülmektedir. Kekemelikte konuşma merkezleri arasında Broca, Wernicke, SMA, putamen, motor korteks ve sağ hemisfer arasındaki işlevsel bağlantılar kritik rol oynar. Bu bağlantıların zayıflığı veya bozulmuş zamanlaması kekemeliğin ortaya çıkmasına neden olabilir.